Hepinize selam arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlerle Türk Traktör serisinin part 3'ünü çekiyoruz. Bugün son aşamalarımız, son evraklarımız. Şimdi bizden 3 tane resim, işte Yapı Kredi şubesinden bir IBAN vesaire. Onları götüreceğim. Bugün son günümüz, bakalım bugün nasıl geçecek. Ya şu özelliği bir çözemedim. Kamerada sürekli şu karşıya bakıyorum ama kamera bu tarafta. Onu bir ayarlarsam olacak da yani onu bir tutturamadım nasıl olacağını. O yüzden böyle devam ediyoruz. Evet, şu an böyle fazla bir şu an bilgim yok. Direkt gidiyorum. Yine aynı istikamet üzerinden geldim. İşte direkt otobüse bindim. Otobüsten Mamak Belediyesi önünde indim. Şimdi trene geçeceğim. Trenden de Sincan tarafına bineceğim. Motor durağında ineceğim. Yönümüz bu yönde. Devam ediyoruz. Evet, yani şu an ne yapacağımızdan bilgim yok. Şöyle bir kombin giydim. Ne kadar gözüktü bilmiyorum ama yani şu an ikinci bir kameramanım olmadığı için böyle devam edeceğiz. Şu kafamdan bir gözlüğü alayım geleyim hemen. Hızlı trenmiş bir an. Kendi trenimiz sanmıştım. Biraz koştum ama hızlı trenmiş. Şu an böyle devam ediyoruz. Bugün ne yapacağımızdan hiçbir bilgim yok. Bizim durağımız şu tarafta. Şöyle döndük mü? Tamam. Şu an detayları trende anlatayım isterseniz. Şimdi kapatayım. Çünkü görüntüyü nasıl alacağımı bilmiyorum. Yani tam düzgün bir görüntü de alamadım. Rüzgar var. Saçım başım da bozuldu. Yani yapacak bir şey yok. Bugünlerde böyle atlatacağız. Eylül 12'sinde işte staja başlayacağım. Pazartesi salı okul, çarşamba, perşembe, cuma iş günleri. Devam ediyoruz bu düzen. Bakalım 1 ile 2'den böyle bir 300-350 görüntü alınca dedim çekelim. Evet. Gelin trene binince ben geri görüntüyü açalım. Ya aslında ben trene en baştan binmeyi daha çok seviyorum. Direkt hem durağa yakın oluyor hem merdivenlere yakın oluyor. Şimdi bir dakikası var. Sarı alandan da yürümeyelim. Şimdi güvenlik noktası falan diyor ama güzel yani bunları söylemesi falan çok hoş. Evet. Böyle devam edeceğiz işte. Orayı çekeceğim, burayı çekeceğim. Orada yeni arkadaşlar edineceğim. Onları falan gösteririm eğer tabi izin verirlerse. Böyle devam edeceğiz. Cam patlamış. Bakalım. Güzel patlamış ya. Neyse dokunmayalım. <laughs> Evet, böyle devam ediyor. Normalde gelmesi lazım 22 geçe. Ama hala gelmedi. Gelmedi. Şöyle gölgede duracak. Saçım bugün çok kötü ya. Saçımı ayarlayamadım. Ama gidiyoruz. Böyle değil. Şöyle güneş daha iyi ya. Geçelim bir saniye.
Evet. Evet, geliyor. Güzel. Bir an gelmeyecek sandım ya. Biz Kayaç'tan biniyoruz. Odaklarsa motor durağını deniyoruz. Böyle duraklarımız da böyle. Ya bu trende benim en sevdiğim şey, tren diye bir şey yok. Direkt basıp gidiyorsun. Böyle yapıyorsun. Yani güzel. Hemen her 1,5 dakikada bir duraklarımız var. Benim buradan orası 20 dakika sürüyor ama yine de güzel. Güzel bir sayı. Arabayla gitsem bir saat falan o civarda bir şey olur. 40 dakika. Gidiyoruz. Şu an bayağı serin, içeride güzel. Böyle şu an oturdum, yoruldum burada. Böyle herkes için seslendi ama sıkıntı yok. Çekmeye devam edeceğim. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar, bir fark ettim biliyor musunuz? Motor durağı yok. Normalde Gazi'den sonra ince durağı hatırlıyorum ama şu an kendi durağımız yok. O yüzden indiğim yerlerde ineceğim. Böyle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an durağa geldik. Son duraktayız. Bu tarafta yazmamış, diğer tarafta yazıyor. Ona göre gidiyoruz. Daha sonra şey evet, şu an geldik. Ben size düş görüntülerini falan alacağım. Bir aşağı ineyim. Ondan sonra açarım. Arkadaşlar, şu an şeyden sadece ben indim trenden. Stajyer Elif burada bir yerde bekliyormuş beni. Evet, ona doğru gidiyoruz. Nereye çıktım ya ben? Yanlış geldim de. Geçiş var, iyi güzel. Evet. Arkamızda Türk traktör. Şu sarılardan yapacağız herhalde. İyi de. Evet, gidiyoruz. Bakalım bir de içeriye girelim. Ona göre kendimize şey yapalım. İçeriye girince görüşürüz. Evet. Evet, burada bir arkadaşımız daha var. Stajyer Elif.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Evet. Böyle.
Tamam.
Videomuza söylemek istediğin bir şey var mı?
Abone olun, beğenin lütfen.
İşte bu ya.
<laughs>
Evet, böyle yani 2-3 dakika sürdü işimiz. Hemen geri çıktık. Şu an dışarı çıkacağız. Kimliklerimizi alalım.
Güler yüzlüğümüzü çok beğendiler.
Aynen öyle. Evet, böyle bu kadar. Ben devamını çekerim veya çekmem, orasını bilmiyorum. Kimliklerimizi alalım. Gerisi gelir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayınız. Şurada sağda solda çıkan Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Yani bu Türk traktörü bugün sondu. Şu an mesela 12 Eylül'ü bekliyoruz. 12 Eylül, 13 Eylül, 14. Ben 15 Eylül'de, yani herhalde 15 Eylül'de başlamış olacağım buraya. Pazartesi salı okul olduğu için ve ondan sonra nasıl desem, tren gelmesin de. Şimdi pazartesi salı okul, çarşamba, perşembe, cuma, o da 15'ine denk geliyor. İlk hafta servislerimizi işte ilk gün biz kendimiz gidecekmişiz. Geri akşam bırakırken de onlar yardımcı olacakmış bize. Yani durağımızı söyleyecekmiş, işte burada ineceksiniz, burada bineceksiniz gibisinden. Evet, böyle yani devam ediyoruz. Şu an güzel. Hava da güzel. Burada kölge de var. Şu an servisi bekliyorum. Yani abimle birlikte serviste gidecekmişiz. Onu bekliyoruz. Abici hiç baktı ya, korktum yani. <laughs> Evet, yani bu videomuz da böyle geçti. Yine şöyle göstereyim. Yazı nerede? Az bir ileride kaldı. Evet. Götürsek. Türk traktör. Yani güzel aslında, çıkıp üstten biraz genişten mi alsam, ne yapsam? Ama geçti artık. Şu an bir saat bekleyecekmişim. Şu kamerayı küçülteyim. Ne oldu ya? Bir saniye. Şu an bir saat bekleyecekmişim. Abim işte bir saatten düştü hatta. Ne kadar kaldı? Yarım saat falan kaldı. Abimi bekliyorum. Onun için de dedim şimdi direkt gireyim tren garına. İçinde oturuyorum bari. Yoksa bu zaman geçmez. İşte hava da çok sıcak. Bunaldık. Böyle yani çıktık dışarı. Böyle hayat devam ediyor. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.